Amonra Lite PMS ana ekranında bulunan artı butonuna basarak hızlıca yeni rezervasyon kaydı açabilirsiniz. Misafir adı soyadı bilgisi, firma seçimi yaptıktan sonra ekranı aşağı kaydırdığımızda giriş çıkış tarihi, kişi sayısı ve varsa çocuk sayısı bilgileri girilir. Bu bilgileri tamamladığımızda Save butonuna basarak rezervasyon kaydını tamamlayabiliriz. Rezervasyon detay bilgilerine devam edilmek isteniyor ise Next butonu ile devam edilir. Next butonuna bastığımızda öncelikle oda tipi seçimi ekranı gelir ve buradan rezervasyon satın alınan oda tipi seçimi yapılır. Eğer oda numarası da seçilmek isteniyor ise Rooms tabı seçilerek rezervasyona oda blokajı yapılabilir. Next butonu ile sonraki sayfaya geçerek fiyat bilgisini girebilirsiniz. Daha önceden tanımlı fiyat anlaşması ve fiyat kodu var ise fiyat otomatik olarak gelir. Eğer var ise yüzde indirim veya tutar indirimi bu alandan belirtilebilir. Rezervasyonda ön ödeme işlemleri için buradan rezervasyon avansı girebilirsiniz. Next butonu ile son sayfada firma pazar kaynak bilgileri, opsiyon tarihi ve rezervasyon yaptıran bilgileri bu alanda belirtilir. Not alanına rezervasyon notunuzu yazabilirsiniz. Save butonu ile kayıt tamamlanmış olur.